Bugün sizleri ülkemizin genç illerinden birine götüreceğiz. Bu ilimizin özelliklerini tanıtmaya, topraklarından güzel görüntüler aktarmaya çalışacağız. Söz konusu ilimiz Yalova. Marmara bölgesinin güneydoğu kesiminde yer alan Yalova, kuzeyinde ve batısında Marmara Denizi, doğusunda Kocaeli, güneyinde Bursa'nın Orhan Gazi ve Gemlik ilçeleriyle çevrilidir. Yalova, Armutlu Yarımadası'nın Marmara Denizi'ne doğru çıkıntı yapan batı ucundaki Bozburun'dan doğudaki Karamürsel yakınlarına kadar uzanır. Tarıma açık olan il topraklarındaki akarsu boylarında uzanan irili ufaklı ovalar, Çınarcık, Gökçedere, Kirazlı, Kılıçköy ve Taşköprü ile deniz arasındaki alanda yer almaktadır. Yukarıdaki tarifte gizli olan gerçekse Yalova'nın Marmara Denizi kıyısında binbir güzelliği barındırıyor olmasıdır. Bu nedenle Yalova çevresinde gezerken tertemiz bir hava, masmavi bir deniz ve yemyeşil bir doğa içinize huzur verecektir. Özellikle Yalova ve çevresinde bir hayli fazla olan dev çınar ağaçları bir yerde bu şirin ilimizin doğal yapısına damga vurur.
Ancak bu kadar güzelliğin arasında gizli olan acı bir gerçeği de söylemeliyiz. Kuzey Anadolu fay hattının bir kolu Yalova'nın kuzey kıyılarını izleyerek Marmara Denizi'ne ulaşır. Yalova'daki deprem anıtı da gelen geçen herkese deprem gerçeğini hatırlatıyor ve bunu sıcak tutmaya çalışıyor. Artık Yalovalılar şunu iyi biliyor. Deprem öldürmez, çürük yapılar öldürür. Her şeye rağmen hayat devam ediyor ve bu güzel şehrimizin güzelliğini deprem gerçeği gölgelemiyor. Sahil yolunda, deniz kenarlarında dolaşan insanlar Yalova'nın tadını çıkarmaya çalışıyor. Yalova'nın özellikle sahile yerleşmiş evlerinde yaşamak büyük bir ayrıcalık olmalı. Denizin dalgaları bahçenize misafir olurken, rüzgarın hışırtısını dinlemek, bilhassa yaz akşamlarının vazgeçilmez keyifleri arasında olmalı. Denizde ilerleyen sandalları, feribotları balkonumuzdan seyretmek sadece burada nasip olacak bir güzellik. Deniz seviyesinden 2 metre yükseklikteki Yalova'nın yüz ölçümü 839 kilometre karedir. Toplam nüfusu ise 250 bin civarındadır. Yalova'nın güneyindeki dik yamaçlar orman örtüsüyle kaplıdır. Ormanlık alanlarda kayın, meşe, gürgen, kızılcık, kestane ve ıhlamur ağaçları bulunur. Yalova Kent Ormanı bu açıdan görülmeye değer. Sizler için bu yeşillik denizine girdik. Bol oksijenli bölgenin güzelliği baş döndürücü. Burası insanların da sıkça uğradığı yerlerin başında geliyor. Yalova'da yaşayanlar veya misafirler fark etmiyor. Herkes bu huzur ortamından nasibini almaya bakıyor.
Yalova'nın önemli yaylalarından Kocadere ve Teşvikiye'nin güneyinde Erikli ve Delmece yaylaları bulunur. Bu yaylalar çam, meşe, kestane ve ıhlamur ağaçlarıyla süslüdür. Delmece yaylasındaki bu şelaleler görenleri büyülüyor. Yalova'ya geldiğinizde il topraklarının tek gölü olan Dipsiz Göl'e gitmeyi unutmayınız. Çınarcık ilçesinin Kocadere köyü yakınlarındaki Dipsiz Göl bir doğa harikasıdır. Yalova'nın tarihi M.Ö. 8. yüzyıla kadar gider. Bu yüzyıllarda Yunanistan'dan gelen koloni kavimleri Yalova'nın bugünkü bulunduğu yerde Pintia isimli bir yerleşim yeri kurmuşlar. Daha sonraki yıllarda Haçlı seferleri sırasında Yalova ve çevresi büyük zarar görmüş. Haçlı seferlerinden sonra 1261'de Bizanslılar yeniden yöreyi ele geçirmişler. 14. yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti'nin Bizanslılarla giriştiği mücadeleler sonucunda Gazi Abdurrahman tarafından yöre Osmanlı topraklarına katılmış. Osmanlı dönemi Yalova'sı hakkında Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde Bursa sancağına bağlı 700 haneli kasabaydı. İsmi Osman Gazi'nin emriyle bu toprakları fetheden Kara Yalavaçoğlu'ndan gelmiştir diye söz etmektedir. Yalova 1901'de kaza yapılmış. 19. yüzyılın sonlarında Osmanlı-Rus savaşları nedeniyle Kafkasları terk eden göçmenlerin bir bölümü buraya yerleştirilmiş. Mondros Mütarekesi'nden sonra 1920'de Yunanlılar yöreyi işgal etmişler. Yerel milis güçlerinin direnişi sonucunda Yalova ve çevresi 19 Temmuz 1921'de işgalden kurtarılmış. Bu arada Yalova ve köyleri büyük zarar görmüş.
Yalova çevresinde bol bol çınar ağaçları görülür. Bu ağaçlar bölgenin süsü gibidir. Doğal yapıyı bozmamaya özen gösteren Yalovalılar bu çınarlara gözleri gibi bakmaktadırlar. Asırlık çınar ağaçlarının gölgesinde derin sohbetler yapılmakta, çocuklar oyun oynamaktadır. Çınarlı yol gibi ağaçlarla bezenmiş birçok yol vardır yörede. Yollardan geçerken böcek ve kuş seslerinin birbirine karıştığına, insanı dingin bir denize çektiğine şahit olacaksınız. Yol çevresindeki renk renk çiçekler bu eşsiz manzarayı tamamlar niteliktedir. Güzelliğin başka bir boyutuna taşıyalım sizleri ve bunun için Gökçedere'ye gidelim. Termal ilçesinde vadi içerisinde bulunan Gökçedere'de turistik tesisler dikkat çeker. İlin turizm merkezlerinden biridir burası. Bu tesislere kaplıcalardan sular getirilmiş ve insanların hizmetine sunulmuş. Gökçedere Baraj Gölü, suları bol bu coğrafyanın içinde bir inci tanesi gibi durur. Termal ilçesindeki termal tesisler yerli yabancı herkesin dikkatini çeker. Buradaki tesislerde bulunan termal havuzlar ve ormanlık alan birçok derdin devası olmaktadır. Termal ilçesinde bulunan Atatürk Köşkü de görülmesi gereken yerlerden. Atatürk Yalova'ya gelişinde ilk kez Baltacı Çiftliği'ndeki köşkte kalmış. Ardından Millet Çiftliği'ndeki köşk yapılmış. Böylece bu köşkler içerisinde yer alan Atatürk Köşkü yapılmış. Cumhuriyet dönemi mimarisinin ilk dönem yapılarından olan bu köşk, 1929 yılında Mimar Sedat Hakkı Eldem tarafından 38 günde tamamlanmış. Karaca Arboretumu, Tema Vakfı kurucusu olan Hayrettin Karaca tarafından 1980 yılında kurulmuş. Yalova Termal Karayolu üzerinde il merkezine 5 kilometre uzaklıkta Samanlı Köyü içerisinde bulunmaktadır. İçerisinde kaya bahçeleri, bitki bahçeleri, iris bahçeleri, gül bahçeleri, minyatür bitkiler, Türkiye doğumlu bitki koleksiyonları bulunmaktadır. Başta Türkiye olmak üzere Asya, Avrupa, Afrika, Amerika, Avustralya kıtaları ve Yeni Zelanda'dan bitki örnekleri yanında Türkiye'nin endemik bitki örnekleri mevcuttur. Ziyaretçilerin ilgisini çekmektedir.
Yalova'yı sadece karadan değil, denizden seyretmek de doyumsuz oluyor. Martılarla beraber yapılacak bir deniz yolculuğu Yalova'nın karadan görünmeyen güzelliklerini açığa çıkarıyor. Esenköy sahiline ne dersiniz? Denizin dalgalarına ilave olarak sahili, güneşi de versek hayır der misiniz? Yalova'daysanız deniz kenarında bir sahil kasabasındasınızdır adeta. Böyle bir yerde balıkçılara rastlamasak şaşırırdık. Ancak halkın sıkça ziyaret ettiği balık pazarında birçok balıkçıya rastladık. Yalova yöresinde tarihi yapılara da rastladık. Bunların en önemlilerinden biri Hersekzade Ahmet Paşa Camii'dir. Altınova ilçesi Hersek köyünde bulunan bu cami Hersekzade Ahmet Paşa tarafından yaptırılmış. Caminin kesin yapım tarihi bilinmemekle beraber bir 16. yüzyıl Osmanlı eseri olduğu tahmin ediliyor. Değişik tarihlerde onarımdan geçirilmiş Hersekzade Ahmet Paşa Camii'nin yanında Hersekzade Ahmet Paşa'nın türbesi de bulunmaktadır. Armutlu Tahtalı Camii de tarihi bir ibadet mekanıdır. Yürüyen Köşk adı verilen yapıyı da görüntüledik sizler için. Yalova'nın doğusundaki Atatürk Bahçe Kültürleri Merkez Araştırma Enstitüsü bahçesinde ve deniz kenarında bulunan dörtgen planlı, iki katlı, ahşap, karkas küçük bir yapıdır. Atatürk 21 Ağustos 1929 günü bir Yalova gezisi sırasında deniz kenarında bulunan bir çınar ağacının muhteşem görüntüsüne hayran kalmış ve hemen yanına küçük bir köşk yapılmasını istemiş. Yapımına hemen başlanan köşk 12 Eylül 1929'da 22 gün gibi kısa bir zamanda tamamlanmış. İsimsiz nice tarihi köprüye rastladık daha Yalova çevresinde gezerken. Çiftlikköy ilçesi Taşköprü beldesinde olduğu gibi. Yapım tarihi belli olmayan bu tarihi köprü beldeye adını vermiş.
Ancak burada güzellik bitecek gibi değil. Buyurun Hersek Gölü'ne. Çevrede otlayan hayvanların rahatlığı, burada tabiatın ne kadar huzur verici olduğunu bir kere daha gösterdi bize. Koçlar, koyunlar, kuzular, hepsi bir arada. Yalova tarihinden bahsederken Açık Hava Müzesi'nden bahsetmemek olmaz. 29 Ekim 2003 tarihinde açılan müzede Yalova'nın değişik bölgelerinde bulunmuş Roma ve Osmanlı dönemlerine ait çeşitli objeler yer almaktadır. Ayrıca Hersek köyünde bulunan Hersekzade Ahmet Paşa Camii'nin maketi de müzede sergilenmektedir. Yalova zengin bir mutfağa sahiptir. Meşhur yemekleri vardır. Bunların ilk akla geleni hinkal'dir. Yalova'da gezerken ilginç bir el işine rastladık. Bir yerde el sanatı denebilir. Sığır boynuzundan takı yapıyorlar. Oldukça zevkli bir iş. Ortaya çıkan eserlerse tam bir turistik malzeme. Bu işten geçimini sağlayan insanlar var burada. Yalova genç ve küçük ölçekli illerimizden biridir. Ancak bulunduğu nokta oldukça önemlidir. Bursa gibi, Kocaeli gibi, İstanbul gibi büyük ölçekli illerin arasında bulunduğundan küçük bir il olduğu belli olmuyor. Doğal güzellikleri turizm yatırımlarının artmasına yol açmış. Sanayileşme son yıllarda artmış. Bu nedenle ekonomik gücü küçümsenemeyecek bir ilimizdir Yalova. En kısa zamanda bir geziye çıkıp Yalova'yı görmenizi tavsiye ederiz. Hatta bütün bir yazı burada geçirmek isteyenlere de itirazımız olmaz.